Herkese merhaba. Bugün Ömer Seyfettin'in o unutulmaz eseri Efruz Bey'e yakından bakacağız. Yani baştan aşağı imajdan ibaret içi bomboş bir adamın nasıl olup da bir anda kendini bir devrimin merkezinde bulduğunun o absürt hikayesine.
İşe doğrudan yazarın kendi sözleriyle başlamak en iyisi sanırım. Bakın, bu alıntı aslında her şeyi özetliyor. Çünkü bu sadece tek bir adamın hikayesi değil. Bu, toplumun duymak istediği yalanlara ne kadar hevesli olduğunun, hepimizin içindeki o zaafın bir portresi adeta.
Hadi o zamanlara gidelim, gözünüzde canlandırın. Yıl 1908, Osmanlı İmparatorluğu, siyasi gerilimin tavan yaptığı, her an her şeyin olabileceği çok heyecanlı bir dönem. Ve işte tam bu ortamda bizim kahramanımız sahneye çıkıyor.
Hikayenin geçtiği atmosferi anlamak çok önemli. Düşünün, Sultan II. Abdülhamit'in yıllardır süren baskıcı yönetiminin ardından bir sabah bir uyanıyorsunuz ve sokaklarda hürriyet kelimesi dolaşıyor. Herkes şokta. Özellikle de devlet dairelerindeki memurlar ne yapacaklarını şaşırmış durumdalar.
İşte bu karmaşanın ortasında Ahmet Bey'le tanışıyoruz. Genç, yakışıklı, her zaman son moda giyinen bir katip. Çalışma arkadaşları onun ne olduğunu bir türlü çözemiyor. Bu adam sarayın ajanı mı yoksa gizli bir devrimci mi? Ama herkesin hemfikir olduğu bir şey var. Ahmet Bey her neyse o işi çok iyi yapıyor. İyi de gerçekten bu sıfatlardan herhangi biri doğru muydu? İşte bu soru hikayenin temelini atıyor. Görünüş ve gerçeklik arasındaki o derin uçurum. Karakterimizin etrafındaki gizem perdesi de tam burada aralanıyor.
Ve hikayenin koptuğu yerde tam burası. Ahmet Bey artık ortama ayak uydurmayı bir kenara bırakıp ne olduğunu bile tam anlamadığı bu tarihi fırsatı kendi lehine çevirmeye karar veriyor.
Düşünün, bir yanda yılların tecrübeli ürkek memurları var. Onlar bu yeni hürriyet lafına şüpheyle bakıyor. Başımıza iş açılacak diye endişeleniyorlar. Diğer yandaysa Ahmet Bey var. O bu durumu bir sahne, kendini göstereceği parlak bir fırsat olarak görüyor.
Ve o an geliyor. İçinden gelen o ani kahramanlık dürtüsüyle iktidarın o soğuk koridorlarında dikilip o meşhur devrimci sloganı herkesten önce haykıran ilk kişi oluyor.
Tek bir haykırış ve bir anda o süslü püslü züppe genç, etrafındaki şaşkın memurların gözünde bir idole dönüşüyor. Onun bu fırsatçılığını, bu cüretini gerçek bir liderlik zannediyorlar.
Ama durun, hikaye burada bitmiyor. Asıl absürt kısım şimdi başlıyor. Herkes etrafına toplanıp bir açıklama bekleyince Ahmet Bey edebiyat tarihinin en akıl almaz yalanlarından birini uydurmak zorunda kalıyor. Tabii ki devletin bütün üst düzey yetkilileri artık onun birer hayranı. Etrafını sarıp yalvarıyorlar. "Anlat bize ey büyük kahraman, bu devrimi nasıl başardın?" diye soruyorlar. Sahne Ahmet Bey'in büyük performansı için hazır.
Ve işte anlattığı o akıl almaz hikaye. Plana göre önce ta Patagonya'da gizli bir cemiyet kuruyorlar. Sonra İstanbul'da bir ahırdan başlayıp sultanın sarayına kadar uzanan bir tünel kazıyorlar. Hem de tam 20 yıl boyunca. Sonunda da o tünelden geçip sultanın yatak odasına giriyor, sakalından yakalayıp hürriyeti ilan etmeye zorluyorlar. Her bir adımı bir öncekinden daha saçma ama dinleyen herkesin ağzı açık kalmış. İşin en trajikomik yanı ne biliyor musunuz? Ahmet Bey'in gerçek yaşı 24. Yani 20 yıl tünel kazdıysa bu işe 4 yaşında başlamış olması lazım. Ama bu bariz mantık hatasına o an kalabalıktan sadece bir kişi fark ediyor. Geri kalan herkes bu masala tamamen inanmış durumda.
Bir saniye durup düşünelim. İnsanlar neden bu kadar bariz bir yalana inanır ki? Belki de cevap çok basit. Bazen insanlar bir kahramana o kadar çaresizce ihtiyaç duyar ki, karmaşık bir gerçeği dinlemektense kulağa hoş gelen basit bir yalanı tercih ederler.
E tabi bu yeni şöhretin sonuçları da gecikmiyor. Artık bütün İstanbul Ahmet Bey'i bir kurtarıcı olarak görüyor ve şehirde adeta bir bayram havası esiyor.
Şöhreti o kadar büyüyor ki halk onu omuzlarında taşıyarak evinin önüne kadar getiriyor. Ama coşku o kadar büyük ki oluşan kalabalıktan bizim kahraman kendi evinin kapısına bile yaklaşamıyor.
Şu ironiye bakın. Bütün bir şehri kurtardığına inanılan adam kendi evine giremiyor. Kendi yarattığı şöhretin bir esiri haline gelmiş durumda.
Peki ne yapıyor derseniz?
Tabii ki şanına yakışır bir çözüm buluyor. Aşağıdaki hayran kalabalığının çılgın tezahüratları eşliğinde kendi evinin duvarına tırmanarak içeri girmeye karar veriyor. Ne de olsa gösteri devam etmeli, değil mi?
Hikayenin sonuna yaklaşırken Ahmet Bey artık bu yeni kahramanlık statüsüne uyacak yeni bir kimlik arayışına giriyor ve burada da mükemmel bir ironiyle karşılaşıyoruz.
Artık Ahmet ismi ona basit geliyor. O kadar ki kendi öz annesiyle bile "Hayır, Ahmet benim takma adım" diye kavga ediyor. Sonra da kalabalığa dönüp "Benim gerçek adımı yarın öğreneceksiniz" diyerek merakı iyice körüklüyor.
Uzun bir arayıştan sonra eski bir Osmanlı sözlüğünde aradığı ismi buluyor, Efruz. Anlamıysa aydınlatan, ışık saçan. Yani baştan aşağı bir yalan üzerine kurulu bir adam kendine aydınlatıcı adını seçiyor. İşte Ömer Seyfettin'in dehası tam da bu noktada parlıyor.
Tam da şöhretinin zirvesindeyken son bir sürprizle karşılaşıyor. Kapısına bir telgraf geliyor. Kimden mi? Devrimi gerçekten yapanlardan, yani İttihat ve Terakki Cemiyeti'nden. Onlar da bu adamın tuhaf gösterilerini uzaktan izlemişler ve sonunda onu çağırmaya karar vermişler.
Ve bu kışkırtıcı soruyla bitirelim. Tamamen uydurma, imajdan ibaret bir kahraman, işin aslıyla yani gerçek devrimcilerle yüzleşince ne olur? Bu soru bize sadece o günleri değil, günümüzde de popülizmin ne kadar kırılgan olduğunu, efsanelerle gerçeğin çarpıştığı o anı tekrar düşündürüyor.